Ocağın altını kapattım. Oh, şöyle pişireyim. Oh, güzel koktu vallahi. İyi hazırlamışım. Hadi kalkın, sizin için makarna pişirdim. Hem de Indomie noodle çok güzel. Erişteli makarna. Vallahi acısını da severim. Oh, çok güzel koktu. Hadi kalktık. Oh, güzel noodle kokuyor. Mama, bir şey soracağım da. Sor bakalım. Neyi soracak? Neyi soracaksın? Senin en sevdiğin yemek ne yani? Ne e, yani sağlıklı bir şey. Nedir o? Benim mi? Evet. Güzel soru. Tabii ki de meyve tatlısını severim. Çünkü ona doyum olmuyor. Ama kahramanlık kurallarında yasak olduğu için o yüzden meyve tatlısını yeme yememesi yasaktır. Yani yemesi yasaktır. Bunu biliyorsun değil mi? Tamam. Biz de kalktık adamım. O nedir? Gök korsanları, hadi koşun. Hadi hadi koşun koşun hadi hadi. Evet hadi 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 dostum hadi. Ben de geliyorum. Yeah. <laughs> Oh. Bir şeyimiz yok. Neyse. Bakın burada kimler varmış. <laughs> Ayaklı yılan, iyi kalpli akıtını çalamazsın. Onu çalmak için cesedimi çiğnemen gerekiyor. Öyle mi? Ama ilk önce o çocukla savaşacağım. Biz varken asla. Mama dur. Onunla ben karşı savaşmak zorundayım. Ama Ramazan, o çok tehlikeli. Zor olduğunu biliyorum ama onunla teke tek savaşmam gerekiyor. Bunu biliyorsun değil mi? Peki. Hadi gidiyoruz. Kenara çekilelim. Görünüşe göre senle ben varız ezik. Çocuk. Ya. Ha. Aa. Al sana. Hi. Ya. Ah. Ha ha ha. Ezik. Kimmiş bakalım? Ha ha ha. İşte böyle kalırsın.
Yeter artık. Ne? Ya. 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 Haha. Beni yenmek o kadar e, kolay değil, değil mi? Ya. Ya. Güç en iyi. Ya. Aa. Ha? Uf, adam uçtu lan. Yeah boy. İşte ben buyum. Nice. Oh yeah. Sonunda başardın Ramazan. İyi kalpli Yakut'unu ondan korudun. Senden daha iyi efsanevi olur. Teşekkür ederim. Ben sadece görevimi yaptım o kadar. Büyütmeye gerek yok. Hadi eve gidelim. Daha noodle pişirecektim. Aha, eyvah. Ben ocağı açık bırakmışım. Çabuk gidelim. E, ev yanmıştır. Olamaz. Gidelim.